Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün okçumuzun üçüncü bölümünü çekiyorum. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. İkinci köye gideceğiz. <clears throat> Level kasacağız. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Sizden ricam, ben şimdi e, bu bölümü çektikten sonra attığım, at, e, YouTube'a attıktan sonra sizden sadece istediğim alta yorum yazın yani. Ben şimdi bunu H D olarak atacağım. Acaba mesela benim YouTube'da girdiğim zaman H D olarak görünmüyor yani. bin seksen olarak ya da yedi yüz yirmi olarak. Eğer H D olarak izleniyorsa sadece altına hani küçük bir yorum atarsanız sevinirim. Olmuş ya da ne bileyim H D görünüyor, izleniyor gibisinden. Sadece sizden tek istediğim o. Ee, ben şimdi mesela oyuna şimdi kasılmaya başlayacağız. Ben size level atlayacağı zaman bir video çekeceğim. Onun haricinde videoyu durduracağım. Fazla uzun olmaması için. <clears throat> En iyisi, iyisi bu çünkü siz de sıkılırsınız. Ben kastığım zaman, kastıktan sonra yani doksan doksan dokuz falan olduğu zaman videoyu tekrar kayda gireceğim. Bu sırada da siz zaten görürsünüz nasıl kasıldığını vesaire. Onun haricinde o şekilde devam edilecek. Hem de siz de görmüş oluyorsunuz. Bendik bir şey, hiçbir şey yok. Evet, şimdi ikinci köyde birazdan kasmaya başlayacağım. Dediğim gibi siz sadece altına, videonun altına yorum atarsanız H D bir şekilde izleniyor. Onun gibisinden bir şey yazarsanız gerçekten çok sevinirim. Çünkü bayağıdır uğraşıyorum hani bunun olması için. Evet arkadaşlar, kasılacağımız yer burası. Şu anda yüzde sekiz. Burada kasmaya başlıyoruz. Şu şekilde. Ben size level atlayacağı zaman tekrardan video açacağım. Şimdilik görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu anda X doksan dokuz nokta on dört. Şu anda doksan dokuz kırk yedi oldu.
Bu şekilde. Evet, yirmi bir level oldu. Devamlı burada kasacağım. Yine yüzde dolduğu zaman e, kaydı açacağım tekrardan. Şimdi görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi doksan dokuz nokta yirmi dokuz yirmi iki level olacağız. Görevsiz bir şekilde kasıyoruz. doksan dokuz nokta elli bir. Şurada keselim. doksan dokuz nokta doksan dokuz. Evet, şimdi yirmi iki level olduk. Kasmaya devam edeceğim burada. Kaça kadar giderse gideceğim. Tekrardan doksan dokuz olursa yeniden video alırım. Sonuna doğru. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi eksimiz doksan dokuz otuz dokuz oldu. Birazdan yirmi üç level olacak. Birazdan e, şey açacağım. yirmilik sandığı açalım. Bakalım ne çıkacak. Görevlerin hiçbirine daha dokunmadım. Bakalım. İnşallah güzel bir şey. yirmilik sandığına ne verecek onu merak ediyorum. Daha şunlara da dokunmadım. Bunları da ileride kullanacağım. Depoya katmayı düşünüyorum. Şu görev kitabı düştü. O görev, görevlerin hepsini de biriktiriyorum. İleriki şeylerde yapacağım. yirmi beş level falan yapmayı düşünüyorum. Evet, yirmi üç level olduk. Şimdi bir bakalım şu yirmilik sandığına ne verecek diyeceğim de üstümüze hiç yer yok. Rastgele şunları atalım o zaman. Şunu da atalım. Şunu da atalım. Bunu da atalım. <clears throat> Bunu da atalım. Bu kadarla yeterli. Bakalım ne çıktı. Ha, bu ne yani? Şunun ömrünü yedi gün uzatıyormuş. Ha, duygu maskesi on dört gün boyunca. Bunu veriyor. Bunu verdi. Başka bir şey vermedi galiba. <clears throat> Şöyle zaten şeyli takılı kalsın. Evet, şimdi kasılmaya devam edelim de. Ya soracak olursanız niye burada kasıyorsun falan derseniz, şu ileri taraflarda tabii son bozgeyik olduğundan dolayı server aşırı derecede hile olanlar var. Yani gittim de gidilecek gibi değil. Bir daha yine gidelim, göz atalım. Bakalım bir nasıl bir şeymiş. Şunları da verelim. Ben iki S T R bir E P veriyorum. Tabii text vermem lazım ama onu en sona bıraktım. Ha, burası. Ha, burada hilebazlar yüzünden hiçbir şekilde kasamıyorsun. Kaç tane şey var, adam var. Bunların hepsini çekiyor teker teker. Zaten bize de bir şey kalmıyor. O yüzden ben de orada da yine hile oluyor da hani bu kadar olmuyor. Şimdi yirmi üç level olduk bir de. Zehirli ok. üç tane vereceğiz. on yedi master olup olmadığına bakacağız. bir iki son veriyoruz. Yoksa e, ileriki videolarda gidip yeniden şey yap, e, sıfırlayacağım. üç master olmadı. İleriki videolarda tekrardan yeniden gidip yeniden alacağız. Yeniden vereceğim. Bir daha ben videoyu yeniden şey yaparım, dondururum. Yeniden görüşürüz arkadaşlar. Şu anda yirmi üç leveliz. üç bin dokuz yüz yirmi dokuz. Ya burada da az az eks geliyor ama sonuçta diğer taraftan her yer ee, nasıl diyeyim, hile, hile, hilebaz dolu. Bayağı hileci var yani, botlar var. Ondan dolayı hiçbir şekilde orada kasamıyorum. Ben de burayı fazla kullanmadıklarından dolayı, buranın şey, şey fazla eks getirmediğinden dolayı, bir şey düşmediğinden dolayı genelde burayı boş bırakıyorlar. Ben de o yüzden burada kas, kasmaya çalışıyorum. Bayağı zor oluyor. Ama yani mecburiyetten dolayı katlanıyoruz yani. Yeni server olduğundan dolayı her yer tıklım tıklım hile hile dolu. Yapacak bir şey yok. Ben de burada devam etmeye çalışıyorum. Şu anda yüzde kaç olmuş? Yüzde bir nokta kırk beş olmuş. Eksi çok kötü geliyor ama yapacağım bir şey yok yani. Durun, kasıyoruz burada.
Neyse ben videoyu durdurayım. Sonuna geldiğimiz zaman tekrardan açarım videoyu. Evet arkadaşlar, bayağı emek vererek şu anda yüzde doksan dokuza eksimize ulaştı. Tabi e, hepsini tek tek emek vere vere kastım. Bayağı zor oldu. Ama sonuçta doksan dokuz olduk. yirmi dört level olacağız. Görevsiz bir şekilde kastık. Bakalım yüzde doksan dokuz nokta elli beş. Evet arkadaşlar, eğer bu videoyu e, bin seksen yani H D olarak YouTube'dan izle, izlediyseniz aşağı tarafa bir yorum atarsanız benim için iyi olur. Çünkü bayağı zamandan beri bunu yapmaya çalıştım. Şu anda da olacak mı olmayacak mı tam olarak bilmiyorum. Çünkü bende bir sıkıntı var. bin seksen H D'de izlesem bile görüntü kalitesi yine kötü oluyor. Bu bilgisayardan kaynaklanıyor biraz da. Eğer siz hani o şekilde izlediyseniz hiç olmazsa bir e, görüntü kalitesi ya bozuk gibi şekilde ya da olmuyor şeklinde e, bir yorum atarsanız sevinirim. E, tabi şu anda yirmi dört oldu. Şu anda kasmaya devam edeceğim ama bu şu, şu anki dört seviye atladığım seviyesinin videosunu birazdan atacağım size. Ee, tabi daha devamı gelecek ama şimdilik bunlardan şey yapayım çünkü videoyu merak ediyorum. Acaba görüntü kalitesi o kadar uğraştım bir şeye yarayacak mı diye. Bu şekilde videoyu çok merak ettiğimden dolayı direkt videoyu atacağım hemen. Yine devam edilecek. İleri taraflarda hileler olduğundan dolayı ileriye doğru gidelim bir. Bu taraflara hiç gidemiyorum. Gerçekten zor oluyor. Çünkü bayağı zamanımı aldı orası. Sonuçta yirmi dört level olduk ama bayağı çok zor oldu. Genellikle şuralarda oluyorlar. Çünkü buradaki hepsi de oraya gidiyor. Hiçbir şekilde de bunun karşısına çıka geçemiyor kimse. Bir de yeni server olduğundan dolayı ondan da kaynaklanıyor. Zehirli ok bildiğiniz üzere master olmadı. O yüzden ateşli oka geçiyoruz. Biraz daha kasıldıktan sonra otuz olmadan şu zehirli oku tekrardan e, sıfırlayacağım. Tabi otuzdan sonra biliyorsunuz sıfırlanmıyor. Bundan dolayı otuz olmadan para biriktirip bir şekilde onu on yedi master yapmam lazım. O biraz uğraştırır mı bilmiyorum. Ondan sonra yeniden tekrardan görevler tekrardan gireceğim. Şu anda bir görevlerin hepsi biriktiriyorum. Bayağı biriksin görevler. Bir anda yapıp o görevler sayesinde belki de level atlayacağımı tahmin ediyorum. Bir şekilde bir levelde öyle gelse o şekilde o şekilde yardımsız bir şekilde kasmaya çalışıyorum.
Şimdilik bu kadardı. Bu, bu şekilde videoyu bir atayım. Ona göre yorumlar nasıl gelecek ona göre ben de devam edeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ben devamı gelecektir videoların. Daha çok uzun süre var. Bu şekilde ben otuza kadar ya ileride eğer e, hileler olmazsa ileride kasmayı düşünüyorum. Eğer olursa gördüğünüz üzere bir otuz mesela bir dörtten kaç geliyor? Şöyle bakalım. bir otuzdu. Ya tahminim olarak yirmi yirmi falan gelir. O kadar bile gelmiyor, on beş geliyor. Bu şekilde kasıyorum ben. Tabi herkesin farklı kasış şekilleri vardır. Ben çünkü yardımsız bir şekilde kimseye, hani yeni başladığımdan dolayı bu servere yardımsız bir şekilde ben böyle kasıyorum. Bir de okçu olmamdan dolayı. Normalde ben savaşçı oynayan biriydim. Bedenselciydim. Sonradan farklı bir şey olsun dedim. Ve bu şekilde açmaya karar verdim. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Videonun devamı gelir. Ee, büyük ihtimal yarın cumartesi oluyor. Ya yarın ya da diğer gün e, görevlerle bir şekilde kasmayı düşünüyorum. yirmi beş olduktan sonra görevlerle level atlatmayı düşünüyorum. Ondan sonra tekrardan şöyle bir üç dört level kasacağım. Sonra tekrardan görev. Bu şekilde o şekilde gitsek daha mantıklı olur. Tekrardan teşekkür ederim. Skill'leri de tabi otuz olmadan sıfırlamam lazım. Yoksa skill kaybolacak da gerçi bir işe yaramaz da. Yine de olsun. Skill kaybımız olmasın. Ne olacağı belli olmaz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Herkese kolay gelsin. İyi günler dilerim.